Arkadaşlar bakın bu niyeti şu şekilde yapın. Yine mutlaka yapın ama bileğinize Ya Vedud esmasını yazıyorsunuz. Tam şuraya yazın. Yüzük parmağınıza kişinin baş harfi sol elinize yapıyorsunuz. Baş parmağınıza da kendi baş harfinizi yazıyorsunuz. Yüzükten, çünkü onun kalbine gidecek. Şöyle yine bu sefer yine aynı yüzük parmağı ritüelini Ya Allah, Ya Vedud, Ya Cami, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Cami, Ya Allah, Ya Vedud, Ya Cami. Aynen bu şekilde niyet ederek kırk gün boyunca yapın. Yani ben bunu mesela yüz defa da söyleyebilirsiniz, daha fazla da söyleyebilirsiniz. Okuduktan sonra da bileğinizde Ya Vedud'u silebilirsiniz de kalabilir de. Ama bunu mutlaka yapın. Bakın tecrübe edilmiş ama yorumlarda da şöyle. Biz artık birlikteyiz, bizim gücümüz birlikte, biz evliyiz, sözlüyüz, sevgiliyiz. Bunu mutlaka yazın.